17 Haziran 2025. Hadi bakalım, bugün biraz sakin. Bakalım. Hadi bismillah. Bakalım ne yapacak. Saat tam 6. Ay maşallah, 17 Haziran 2025 yakaladım bu sefer. Aferin be yavrum. Ay maşallah kızıma benim be. Ay maşallah. 17 Haziran 2025. Hadi artık in. İşe gideceğim. Ay maşallah yavruma. 17 Haziran 2025. Ay maşallah, ay maşallah yavrum. 17 Haziran 2025. Hadi lan, giremedi. Ay maşallah, 17 Haziran 2025. Tüh, girişini alamadık. Vay anasına. Tüh, bayağı da sokulduydu. Tüh. Ay maşallah, 17 Haziran 2025. Hadi lan, yine alamadık girişini la. Güzel girdiydi. 17 Haziran 2020. Aferin be oğlum. Aferin maşallah, 17 Haziran 2020 kızım. Hadi artık gel. Hadi lan, yoruldun artık, gel. 17 Haziran 2020. Hadi kızım. Hadi.
17 Haziran 2025. Of. Vay adi yavrular var. Siz niye kalktınız la? Gel. Yavrular huylandı. 17 Haziran 2000. Hadi kızım. Gel. İnecek artık, yoruldu. Hadi kızım. Aferin. Aferin sana be. Aferin. Maşallah. Bugün yine çok çalıştı. Da çoğunu çekemedik. 17 Haziran 2025. Gel. Hemen hemen 1 saat 55 dakika uçtu.